Herkese merhaba arkadaşlar. Malumunuz geçtiğimiz günlerde Ballon d'Or ödülü verildi. Ve bu ödülü gerçekten hak ettiğini düşündüğüm Manchester City ve İspanya'nın bel kemiği İspanyol futbolcu Rodri kazandı. Tüm orta sahayı tek başına domine eden İspanyol yıldız Vinicius ve Bellingham gibi yıldızları geride bıraktı. Futbolun ana temasının gol olduğunu düşünürsek bu ödülün hep hücum oyuncularına verilmesini doğal karşılarım. Ancak Rodrigo Hernandez gibi bazı istisna mükemmel oyuncular olabiliyor. Sizlere bugün bunlardan İtalyan stoper Fabio Cannavaro'yu anlatacağız. Roma ve Milano'dan sonra İtalya'nın en büyük kenti olan Napoli'de bir sonbahar ayından sonra dünyaya gelen Fabio, futbola da doğduğu kent olan Napoli'de başladı. Kariyer yolculuğunda ilk olarak 11 yaşında Napoli ile başlayan İtalyan stoper, ilk profesyonel lig maçına 7 Mart 1993 yılında 20 yaşındayken Juventus karşısında çıktı. Tabii o zamanlar Napoli şu anki gücüne yakın bile değildi. Küme düşme hattının bir tık üzerinde olan bir takımdı. Bu arada şimdilerde hem teknoloji hem de oyunun gelişmesiyle oyuncuların oynama yaşı bayağı aşağılara indi. Ancak 90'larda bu durum pek de fazla gerçekleşmiyordu. Yıldızı erkenden parlayan genç Fabio, İtalya U21 takımıyla iki kez Avrupa şampiyonluğunu kazandı. Napoli'de geçirdiği başarılı bir iki sezondan sonra o zamanlar için dahi yüksek diyebileceğimiz bir fiyat olan 7 milyon euro karşılığında Parma'ya transfer oldu. O zamanki Parma kadrosunda sonradan Juventus ile efsaneleşen 18 yaşındaki Gianluigi Buffon, renkli karakteriyle bir dönem Bulgaristan futboluna damgasını vurmuş Hristo Stoichkov ve efsane Milan kadrosunun olmazsa olmazı Filippo Inzaghi yer almaktaydı. Ne kadro ama, bazen böyle geçmişe dönük araştırma yapıp farkındalığı arttırınca insan etkilenmiyor desek yalan olur. Futbol hiçbir zaman için sadece futbol olmamıştır. Bu oyunun bazı milletlerde bir kültürde yarattığını söylersek yalan söylemiş olmayız. Eski dönemden bu yana forvet denilince akla Brezilya'nın, orta saha denildiğinde İspanya'nın ve defans denildiğinde ise tartışılmaz bir şekilde İtalya'nın geldiğini söyleyebiliyoruz.
Bu kültürün iz bırakmış bir parçası olan Cannavaro, kariyeri boyunca birçok konuda evrim geçirdi. 90'larda ve 2000'lerde uzun boylu ve fizikli hücum oyuncularının popüler olduğu bir dönemde stoper olarak kısa diyebileceğimiz boyu ile inanılmaz farklar yarattı. Bu farkları yaratıp iz bırakırken en göze çarpan özelliği üstün taktiksel farkındalığı oldu. Üstün pozisyon bilgisi ve ön sezileriyle rakip oyunculardan hep bir hamle önde olan İtalyan stoper bu şekilde döneminde oldukça fark yarattı. 22 yaşında genç yetenek olarak transfer olduğu Parma'da hem oynadı hem gelişti hem de kazandı. Savunma becerilerini geliştirdi ve oyununu keskinleştirdi. Ayrıca Arjantinli futbolcu Nestor Sensi ile kurdukları efsane tandem aradan yıllar geçse de Parma taraftarının unutamadığı tandemlerden birisi oldu. Takımı ile Kupa İtalya ve UEFA Kupası dahil olmak üzere çok sayıda şampiyonluk kazandı. Defansif anlamda adeta bir fenomen haline gelen Cannavaro, dünyanın gelmiş geçmiş en iyi defansları arasına girmesinin temelini Parma döneminde oluşturduğunu söyleyebiliriz. Kariyerinde en çok maça çıktığı kulüp olan Parma'da bir güneş gibi parlayan İtalyan stoper, milli arenada ilk olarak 1997 yılında çıktı. Bundan bir yıl sonra 1998'de düzenlenen Dünya Kupası'nda İtalya milli takımının çeyrek finalde ev sahibi ve turnuva şampiyonu olan Fransa'ya elenmesine rağmen yel kayadan toz alır misali Cannavaro'nun itibarına hiçbir şey olmadı. Üstelik kemik seslerinin duyulduğu, gerginliğin had safhada olduğu mücadelelerde Fabio kritik bir öneme sahipti. Bazı futbolcular vardır. Ülkelerinin milli takımını yansıtır. Hırvatistan için Luka Modric, Almanya için Miroslav Klose ve Brezilya için fenomen Ronaldo buna örnek gösterilebilir. İşte Cannavaro tıpkı bu örneklerdeki gibi İtalya'yı yansıtıyordu. Kararlı ve cesaretli oyun tarzıyla ülkesini uluslararası arenada mükemmel bir şekilde temsil ediyordu. 2024 yılına geri döndüğümüzde aradan 20 yıl gibi uzun bir süre geçmiş olmasına rağmen Cannavaro'nun hala Parma'nın en pahalı satışlar listesinde ilk 10'daki yerini koruduğunu görüyoruz. Bu alanda zirvede Lazio'ya transfer olan Hernan Crespo yer alıyor. Fabio'nun kısa süren Inter ve Juventus maceralarının ardından 2006 yılında Almanya'da organize edilen Dünya Kupası'nda tüm olay patladı ve Ballon D'Or süreci başlamış oldu. Turnuva boyunca gösterdiği kusursuz performans ona futbol tarihinde unutulmaz bir yer kazandırdı. Cannavaro'nun liderliğinde İtalya milli takımı güven ve taktiksel tutarlılık yayıyordu. Turnuva boyunca sadece 2 gol yiyen İtalya savunmasını sağlamlaştırdı ve onu mevkidaşlarından ayıran olağanüstü savunma becerilerini sergiledi. Turnuva boyunca küçük boylu bir dev görüntüsü veren Fabio, zamanlaması, önceden de bahsettiğimiz oyun okuma yeteneği ve hava hakimiyeti ile İtalya'nın finale çıkmasında çok büyük rol oynadı. Bir kaptan olarak sadece saha içinde değil, saha dışında da takımı toparlayıp motive eden yıldız oyuncu bu özelliklerin meyvelerini de adeta şiirsel bir şekilde aldı. 2006 Dünya Kupası finalinde milli formayla 100. maçına çıkan Fabio, 1998 Dünya Kupası finalinde hezimete uğradıkları Fransa'ya karşı mükemmel bir performans sergileyerek hem intikamını aldı hem de Dünya Kupası'nı öptüğü o ikonik fotoğrafın ortaya çıkmasını sağladı. Evet, Fabio artık bir dünya şampiyonuydu. Hem de 7 maçta yalnızca 2 gol yiyerek kupaya uzanan bir ülkenin stoperiydi. Peki böyle bir yıldızın sonraki durağı neresi olabilirdi? Tabii ki hepinizin de bileceği üzere Los Galacticos. Dünya Kupası'nı kazandığı yaz, Perez'in yeni gözdesi olarak Madrid'in yolunu tutan İtalyan stoper, 2006 yılı içerisinde bir de Ballon d'Or kazanarak savunma oyuncularının da dünyanın en iyisi olabileceğini gösterdi. Ne kariyer ama! Milli takım kariyerinizin 100. maçında dünyanın en büyük kupasını kazanıyorsunuz. Üstüne dünyanın en büyük kulübüne transfer olup dünyanın en iyi oyuncusu ödülünü kazanıyorsunuz. Gerçekten de mükemmel. Bence en iyi senarist bile bu denlisini yazamazdı. Olağanüstü defans performanslarıyla dolu kariyerinde ona yalnızca çok sayıda bireysel ödül kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda gelecek vadeden defans oyuncuları üzerinde kalıcı bir etki de bıraktı. Sona doğru gelirken kapanışı da kısa bir özetin ardından siz değerli takipçilerimize bir soru sorarak yapmak istiyorum. Bugün skorer bir oyuncu olmamasına rağmen Rodri'nin Ballon d'Or alması üzerine Ballon d'Or kazanan son savunma oyuncusu Cannavaro'nun kariyerini sizlere anlattık. Dünya futbol tarihine geçen Cannavaro'nun kariyerinin başından zirvesine kadar birçok noktasına değinerek sizleri bilgilendirirken keyifli bir içerik sunmak için çabaladık. Bu yıl Hummels, Rudiger, Ruben Dias, Carvajal, Saliba ve Grimaldo gibi oyuncular adaylar arasında yer almalarına rağmen ödülün sahibi olamadılar. Peki sizce Cannavaro'nun başarısını ilerleyen süreçte bir savunma oyuncusu tekrarlayabilir mi? Sizin de bildiğiniz üzere buna en çok Van Dijk yaklaşmıştı. Sizin Ballon d'Or kazanabilir dediğiniz savunma oyuncuları kimler? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilir, videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak diğer içeriklerimize de göz atabilirsiniz.